Arkadaşlar annemin bunu da kahvenin yanında istediklerini alacağım. Sonra ben de şu çikolatalardan istedim. Evet, şimdi arkadaşlar bunları aldık. Kasaya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Kahveyi açıyoruz. Şuradan kesiyoruz. Bakın şimdi açıp döküyoruz. Arkadaşlar, kahveyi boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, kahveyi boşalttık. Şimdi makineyi çalıştırıyoruz. Bunu buraya takıyoruz.
Bize.
Şimdi de kahveleri koyuyoruz. Biz 4 kişiyiz. Evet arkadaşlar, şimdi 4 kaşık koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi suyunu da koydum. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Ve makineyi çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi neyin kapağını? Şimdi arkadaşlar ortalığı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, oradan aldıklarımı şimdi çıkartalım. Biliyorsunuz şu 8 şu şuradan almıştım. Evet arkadaşlar, abim bunu çok sever ve bölüşeceğiz. Bunu mesela abim yemez. Mesela biz kahveyi şekersiz içeriz. Evet arkadaşlar, şimdi kahvem hazır. Şunları da koyayım.